Ne dedin?
Dur! Ben dur bunu kırarım.
Hop.
Benim Barcelona'dan ayrılma sebebim. Öncelikle burada bir pişmanlığım var Bilal abiye bunu yaptığım için. Çok üzgünüm. Ama şöyle bir şey var. Bilal abi benim evime en çok giren gazeteciydi. Ben insanları gazeteci o bu diye ayırmam.
You know, why Cristiano is the number one follower in the world? Why? Why do you think? Way, lifestyle, everything. Because people, why they follow? Because they, in some way, they like me. You understand? I think. And the criticize always gonna exist, and it's part.
Fuck!
Ben onların YouTube'a yazıp işte skillslerini izliyordum. Şimdi onlarla beraber idman yapıyorum. Onlarla pas alışverişi yapıyorum. Real Madrid de bana işte Modric'in veliahtı olacağını söyledi. Ben de bundan çok etkilendim çünkü inanılmaz bir oyuncu. Hala çok iyi.
Doğduğumdan beri selfie çekiyorlar. Yemek yok, filtre var. Akşam ezanı okunmadan eve girmemiz lazım. Bizde kural böyle.
Gözlerinin içine göz. Ben mi anlatayım?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün görmedim, duymadım, bilmiyorum oynayacağız. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi küçük kardeşlerimle beraber yine tekrardan bir video. Videonun şeyini biliyorsunuz zaten. Birimiz görmeyecek, birimiz duymayacak, birimiz de onu şey yapacağız. Şimdi ne yemek yapacaktık?
Pide.
Pide yapacağız, evet. Kıymalı pide yapacağız. Böyle falan filan. Devamını getir.
Devam yok.
Allah'ın salağı seni.
Abi şimdi 4 bardak un koy.
4 bardak un koyacağım şimdi, bir dakika.
He, evet. Bardak orada, bardak orada.
Oldu mu? Silme oldu mu silme?
Koydun. Tamam, bir tane daha koy. Dağılır, dağılır, dağılır.
Şimdi bir daha beni duymuyor değil mi Osman? Kaç bardaktı?
He? Elleri yıkadın mı?
Evet.
4 bardak koydu, şimdi onu koy ona. Tamam. Koy, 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 koy.
Ha.
Tamam, şimdi 2 su bardağı su.
Ben mi oturayım?
Onunla olacak mı ki abi? Dök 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 dök. Dök dök dök. Dök.
Dökeyim mi biraz da?
4 bardak un koyduk, 3 su bardağı su. Tamam, suyu koydun. İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun. Dur! Koy şimdi içine onu.
Dur.
İçine koy. Bunu bırak. Güzel. Koy koy koy. Ama una gelmesin, una gelmesin.
Hepsini mi?
Tuz koy.
Hı.
Ah.
Oğlum ya? İğrençsin ya. Bütün salyan içine girdi ya. Dur. Şeker. Şekeri ne kadar atacağını bilmiyorum. At bir iki tane. Yağ. Yağ al bu yağı. Bu koy yağ. Tamam şimdi elini sokman gerekiyor.
Yok.
Ben mi soksam ya? İki elinle. Yavaş yavaş. Oğlum ne yapıyorsun? Niye atıyorsun çocuğun üstüne? Atma atma.
Kim attı onu?
Kim götümü elledi beni?
Tamam bir de atma. Tamam dur dur dur. Şunu al şunu eline. Koy şuradan bir un var. Bilal şu unu koy.
Bu çok cıvık. Dökülüyor mu?
Tamam çok güzel. Tamam devam et şimdi.
Ya!
Bilal bir daha.
Bilal!
Yapmayacak tamam gel tamam yapmayacak. Tamam Bilal. Koy koy. Çok iyi çok iyi.
Un yok.
Tamam. Ha Bilal un veriyor. Unu al. Unu koyman gerekiyor sanırım. Sanırım çok iyi gidiyorsun. Çok iyi çok iyi gidiyorsun şu an.
Bu ne? Ayağını çek.
Tamam.
Çok bir şeyler oldu. Elim bak.
Lan dur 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 ne yapıyorsun? Dur. Tamam çok iyi.
Nerede bu? Al. Bunu al bir. Bu olacak sanki parmak. Dur bekleyin.
Sok içini elini.
Bekle.
Karıştır.
Bekle. Bekle.
5 5 5 tamam devam et.
Bende. Bende. Bende.
Tamam sustum hadi yap.
Bende.
Duymuyorum. Hadi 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 hızlı bas. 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 Çok iyisin. Çok iyi gidiyorsun. Yaklaş mikrofonda şu an. Yaklaş biraz daha. Tamam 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 yapmayacağım.
Oo, delicious.
Çok iyisin. Yuvarlak yap. Bak şurada un var. Biraz da heyecanlı ya, bu ne ya? Tamam iki elin bağlı mı? Ya bu elin değil mi oğlum ya?
Oh. Bir gözünü aç da ben kulaklığı takamam. Ha, tamam o zaman takarım. Oğlum bu olmuyor bana ya. Parmaklarım var, parmaklarım. Parmak var ya, parmak. Bunları bir temizlesene sen.
Ha diyor ki bak böyle diyor böyle bak. Alttan al üstten al. Oturarak yapsana.
Oturamam ki yok.
Alttan aldın alttan aldın. Çok iyi. İyi gidiyorsun şu an. Aynen.
Oo.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi gidiyorsun.
Ben ne işlere geldim böyle ya.
Yoruldun mu?
Ne zaman bitecek bu olacak? Ne zaman olacak?
Yoruldun mu?
Oldu mu bu?
Yoruldun mu? Aynen, aynen, aynen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyor şu an. Çok iyi, şu an çok iyi gidiyor.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyisin.
Tamam. Ellerini yıka şimdi, bir bekleyelim biraz.
Açayım mı?
Ellerini yıka.
Bunları açayım mı?
<laughs> Sen niye duymamış gibi yapıyorsun? Aç tamam. Çok iyi performans. Tamam, gel buraya otur.
Burayı da sil. Silerim. Evin en küçük kardeşi. Git bez getir.
Evin en küçük evin
Ne salak Bez getir.
Bence evin
Bez getir.
Bez getirmemize gerek yok ya.
Burada ben kolumu koyuyorum.
Şimdi malzemeler kıyma, soğan falan filan falan filan. Bu sefer ben yine ben duymuyorum. Bilal görmüyor. Küçük kardeşim Ömer de konuşamıyor. Şimdi ilk olarak abi kıymayı Bilal'e ver. Kıymayı Bilal'e ver. Çok güzel. Kıymayı ver böyle. Bilal şimdi onu şey yap. Yalnız arı var, arı var, arı var, arı var. Şu an abin sana kıymaları koymaya götürüyor. Çok güzel. Okey diyor. Tamam.
Tamam, okey.
Şimdi ondan sonra.
Ne yapayım?
Şimdi soğanları ver, doğrasın. Doğrasın soğanları. Arı var, arı var. Arı var. Arı var. Arı hala var.
Nerede?
Tamam yapın bakayım. Kesin bakayım onu.
Okey. Aa, bir şey geldi.
Delirttin lan beni. Tamam arı harika. Arılar bastı. Arılar. Fuck fuck.
Ya göz...
Vur. Vur. Vur vur. Kameraya vurma.
Başka ne var?
Diyor ki blender'ın içine at diyor.
Tamam. Ben yaparım ya.
Tamam kes. Kes diyor. Blender, koy içine diyor. Şimdi onu blenderlamamız lazım. Sen görüyor musun? Tamam. Diğer başını da ekle. Bu başı şurada dursun. Arı. Sen de değil, sen değil. Uzaklarda. İçine koy alıp bunları.
He.
Ha dök onu, dök güzel. Çok.
Bunları koyayım mı?
Diyor ki doğra diyor abi.
tamam, Tamam.
Dikkat et parmağını kesme. Kes kes, o kadar ince kes. İçine at diyor. Tuttun, içine attın. Aynen. Doğraman lazım diyor, aynen. Çok iyi gidiyorsun diyor. İçine attın zaten onun. Isır diyor onu, şey o. Dur lan bıçağı bana sokacak. Domates var, o domatesi al. Bütün gücünle. Tamam da bana ver, bana. Tamam bana ver, bana.
Ben gevşettim.
Ne salak ya.
Açtım bu arada.
Tamam, çok iyi. Al diyor onu diyor, içini boşalt diyor. Biberi aldın, elini sok biberi. İki elini kullan diyor. Tamam, elini şimdi içine boşalt diyor. Aynen ama sıyır, sıyır yuvarlak yap. Aynen içine attın diyor. Attın yuvarlak, yuvarlak yaptın. Sonra diyor ki domates sosunu diyor al diyor. Abi Domates sosunu.
Koyayım mı?
Boşalt diyor. Domatesin yarısını. Boşalt diyor, boşalt. Birazdan dur diyecek. Olmadı, biraz daha boşalt diyor. Boşalt, boşalt, boşalt. Dur! Burada diyor baharatlar var diyor. Baharatı diyor. Tamam şimdi kaşıkla karıştır bakalım.
He.
Çok iyi. Aynen öyle. Tamam şimdi. Tamam diyor. Şimdi diyor karıştıralım diyor. Aynen.
Bu kaç?
3 2 3 3.
Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç?
Tamam dur. Şimdi bir dakika. 3. Son parda o her an bir de yumruk yiyecekmişim gibi hissediyorum böyle. Son kısımdayız. Hamurumuz okey. Hamur nerede elleyebilir miyim?
Ama artık başlasak mı diyorum?
Hamuru? Hamurumuz okey. Şeyimiz, kıymamız okey. Şimdi Şimdi arı geldiği zaman vur, tamam mı?
Tamam.
Bana vurma ama. Tamam. Şimdi biraz sanırım un nerede?
Abi tam elin üstünde arı var.
Abini dinle, bana yorumla. Ne oldu? Dur. Aa! Ne oluyor şu an?
Dök. He. Tamam evet. Ya. Tamam dök. Ben şuraya, ben şuraya.
Tamam. Hepsini alayım mı?
Tamam kes artık, kesmelisin, kesmelisin.
Tamam, bıçak varmış tamam. Tamam şöyle şey yapayım. Buradan şöyle kapart.
Böyle böyle böyle.
Oo bunlar şey. Koy.
Tamam. Otur otur otur.
Tamam. Bu batıyor. Aa! Niye kırıldı? Yavaş yavaş.
Evet yavaş yavaş.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Tamam al artık onu aç.
Tamam.
Sen evet.
Tamam.
Ben ne yaptım ya?
Bak bunu kırarım.
Yaptım ya. Tamam.
Oğlum şunu düzelt lan. Ne diyor?
He, elleri yıkadın mı?
Yıkadım, yıkadım.
Sen ellerine mi bakacaksın? Evet. Şimdi bunu alacaksın. Böyle yapacaksın. Şimdi yoğuracaksın. Şimdi yoğur, şimdi yoğur, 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 yoğur. Düzgün yoğur.
Tamam. Değil mi? Biraz büyük oldu. Şimdi buraya koyacağım. Böyle kapatacak mıyım? Yandan alacağım.
Bunu alacaksın. Böyle. <laughs> İki kaşık.
İki kaşık.
İki kaşık kıyma koy.
Bekle.
Suyundan değil. Evet. Şimdi ortala ortala.
Tamam. Ben koyayım onu bırak.
Evet tamam. Yay onu, yay onu, yay onu. Düz düz yay, düz yay, düz yay.
Tamam. <laughs> Tamam. Ne yapıyorsun şu an? Tamam, anladım.
Ha, evet onu öyle koy. Yanlış yaptı sanki. Çok kapattın, çok kapattın, çok kapattın.
Ya bir şey olmaz oğlum ya. Elimi tuttum ben. Yardım et.
Ne? Sen mi yap?
Sen yardım et diyor bana.
Ben mi yardım edeyim? Sen yardım et. Ne? <laughs> Sen yapacaksın.
Sen yap diyor oğlum. Sen yap diyor. Tamam yap şunu bile. Tamam bunu tepsiye mi alalım? Bunu buradan alacağım, nasıl koyacağım? Ne diyor, nasıl koyacağım?
Ne oldu? İki. Bak pide burada, bak pide burada.
Ne diyor? Tamam.
Hayır düzgün al, düzgün al.
Nasıl alacağım? Elimin işaretini nasıl alabilirim bunu elimle? Tamam, elimle bunu nasıl alabilirim? Böyle alamaz mıyım? Ne diyor?
Sen mi koymak istiyorsun? Tamam abim koyacakmış. Sen elleme.
Tamam koy.
Evet düzgün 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 düzgün. Evet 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 evet. Un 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 un. Unu al. Tamam abartma abartma abartma. Tamam.
Tamam.
Yor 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 yor. Unla unla unla. Şuraya şuraya bak, şuraya şuraya abi, şuraya şuraya. Çevireceksin, çevir. Ha. Evet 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 evet. Böcek. Örü arı. Örü arı.
Tamam. Aldım, şey aldım.
Arı arı arı. Abi arkanda arı var. Evet evet evet. Onu koy.
Tamam.
Evet.
Tamam, ne yapıyoruz?
Suyunu.
Aldık. Aldık. Nasılım?
Evet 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 evet.
Çok iyi, çok eğlenceli.
Unu kapatalım.
<laughs>
Tamam. Şimdi biraz unlayalım.
Un ver.
Az daha güzel.
Şuraya koy onu.
Üstüne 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 üstüne.
Tamam koyduk onu.
Evet ters çevir. Ters çevirmesi gerekmiyor mu? Ya yanlış yapıyorsun. Evet evet evet. <laughs>
Güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi kıyma ver.
4 3 ne?
Güzel. Şurada bir dakika sakin ol.
Uçlara doğru, uçlara doğru azıcık, uçlara doğru, uçlara doğru.
Tamam dur dur. Nasıl?
Mükemmel. Ucunu kapatsaydın.
Sen bunu sen koy ya. Çok iyi.
Evet mükemmel mükemmel mükemmel. Evet.
Kafamı geçiyorsun lan.
Sen onu yoğur abi. Ben de şu çek elini.
Ne yapıyorsunuz lan? Ben yapmayacak
Yoğur, yoğur. Bekle, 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 bekle. Ha, tamam, tamam, tamam. Allah.
Hayır diyor.
Tamam yeter, yeter.
Tamam oldu mu? Tamam, tamam.
Evet, evet. Hayır.
Tamam.
Tamam, bir tane daha al.
Lan dur, değmediğini hissediyorum. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Nereye koydun? Tamam aldık.
Şu ucu boş kal. Bak uç burası, uç burası. Kıvır artık. Evet, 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 evet. Şimdi onları kıvır, şimdi onları kıvır, şimdi onları kıvır.
Burada bir şey var.
Çok da kıvırma, çok da küçük kır, küçük kıvır. Hem evet, üçgen olacak uzunluğunu.
Ben mi alayım?
Tamam.
Tutamıyorum. Şeyini sen tut.
Tamam. Bırak. Bırak, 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 bırak.
Bırakıyorum. 4 tane mi oldu? Bunu alacağım.
Onu alacaksın. He.
3, 4. 4 tane. 4 tane mi diyorum zaten?
Kaç tane?
4 tane.
Ne diyorsun?
Bir tane kaldı.
Ama doldu. Bitti bitti yeter. Yer yok.
Hadi pişirelim. Lan ne güzel yapmışım ha.
He güzel yaptın.
Evet.
Okey.
Tebrik. O zaman pişirelim.
Hadi pişirelim gelelim hadi.
Ayrılmaz.
Acıktım.
Ben bir şuradan şunu.
Hadi yiyelim. Başarılı. Eline ne oldu?
Ufak bir kaza.
Şimdi çok ilginç bir şey yapacağız. Hakan Bey Ömer Bey takacak. Ömer Bey böyle üçgen... Oha o ne lan? <laughs> O yalnız atlar ha.
Oğlum ne alakası var? Yine ben yiyorum.
Çok güzel lan bu. Oha. Ha, gerçekten acıktım bu arada ya. Bayağı acıktım ya.
İlk ben kızım.
Buraya gelmenin en güzel yanını biliyor musun?
Ne?
Yemek yapıyoruz ya güzel oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Burası it is yemek yiyeceğiz biz bugün. I am for hepinize fucking now ya.